Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Gelişmeleri vermeye devam ediyoruz. Güven Kaya Başkan yazısını yazdı. Sizlere sunacağız arkadaşlar. Kendisine teşekkür ediyoruz. Zamlı tediyelerin ödeme miktarları ve zamanları arkadaşlar. Hadi gelin birlikte bakalım. 2021 Aralık ayı 13 günlük tediye hesabı arkadaşlar. 17-12-2021 ödeme tarihi. Kamu çerçeve protokolü 2021 2. 6. zammı ile yevmiyesi 160 lira 72 kuruş olan işçi için örnek tediye hesabıdır bu arkadaşlar. Kendinize ona göre pay biçin arkadaşlar. Tediyeler brüt 13 günlük maaş üzerinden hesaplanır. Vergiler kesildikten sonra kalan net ücret ödenir. Tediye hesabına yol, yemek, çocuk ve sosyal yardımlar dahil edilmez arkadaşlar. Kesintiler %14 SGK işçi payı kesilir. %1 işsizlik işçi payı kesilir. %0,759 damga vergisi kesilir. Kümülatif gelir vergisi matrahında %15, %20 veya %27'lik gelir vergisi tutardan %14 SGK işçi ve %1'lik işsizlik işçi miktarları düşülerek vergi matrahı bulunur arkadaşlar. Aralık ayında ise %27 vergi dilimine %100 girmiş olursunuz. Ocak ayında ise %15 vergi dilimine göre hesaplanır arkadaşlar. 160 lira 72 kuruş çarpı 13 eşittir 2089 lira 36 kuruş. 13 günlük brüt ücrettir bu. SSK %14'ten 292 lira 51 kuruş. İşsizlik %1'den 20 lira 89 kuruş. Damga vergisi arkadaşlar 15 lira 86 kuruş. Gelir vergisi 355 lira 19 kuruş. %20'den hesaplanmıştır. %20'de %27 ise bundan daha da azdır arkadaşlar. Toplam kesinti 684 lira 45 kuruş. 2089 lira 36 kuruş eksi 684 lira 45 kuruş eşittir arkadaşlar 1404 lira 91 kuruş BES kesintisiz net ele geçen 13 günlük tediye hesabıdır. %20'lik vergi diliminde arkadaşlar. %27'lik vergi dilimine girerseniz bunu arkadaşlar 1300 lira civarı hayal edebilirsiniz ya da 1280 lira civarına, 1280 ile 1300 lira civarına hesap edebilirsiniz. Bu yevmiyeye göre arkadaşlar. %27'lik vergi diliminde, %20'lik vergi diliminde de 1404 lira 91 kuruş BES kesintisiz net ele geçen 13 günlük tediye tutarıdır arkadaşlar. Hayırlısı olsun, gelişmeleri vermeye devam edeceğiz. Memurlarhaber.com ana sayfasından arkadaşlar her videoda değil de bazı videolarda yapıyorum. Web sitenin ana sayfasında yine bakın arkadaşlar, İşkur iş ilanlarını ekledik. Milli Eğitim Bakanlığı Türkiye geneli TYP kapsamında 5650 personel alımı yapılacağı duyuruldu. Kadroları ekledik buraya arkadaşlar. Yine İşkur üzerinde 400 personel alımı yapılacak farklı bir ilandır bu. Yine Ankara Büyükşehir Belediyesi iş başvuru ekranı açıldı. Yine 65 yaş sınırlı kadrolu 25 işçi ve bahçıvan alımı var. Türkiye geneli tarım kredi kooperatiflerinde 82 kamu personel alımı var. Dışişleri Bakanlığı'nda personel alımı var. Belediye sınav duyurusu var. Denetçilik sınav ilanı. Kadrolu işçi ve engelli personel alımları var. Yurt dışına Fransa, Paris, Türkiye Büyükelçiliğine iş başvurusu var.
Bilgisayar mühendisi, endüstri mühendisi ve diğer personel alımları var. İstanbul'da sayaç okuma personel alımları var. Yine Büyükşehir Belediyesi'nde bekçi alımları var. Bilgi teknolojileri şefi alımı yapılacak. Hastane temizlik görevlisi alımları var. İşkur'a 34 bir işçi alınacak. Aktif an itibariyle ilanlar. Çok fazla iş ilanı var. TYP başvurusu nasıl yapılır? Bunun haberini özel olarak girdik. Arkadaşlar bütün bu iş ilanlarına videonun altına linkleri ekledim. Direkt tıklayıp hepsine ulaşabilirsiniz. İşkur iş ilanları, yurt dışı iş ilanları, kamu personel alımları, belediye personel alımları gibi gibi gidiyor videolar, linkler videonun altında arkadaşlar. Bu ilanları kaçırmak istemiyorum derseniz arkadaşlar yapacağınız şey çok basit. TikTok'tan önce page'inizi açacaksınız. Google Chrome'u memurlarahaber.com yazacaksınız ve bu iş ilanları direkt önünüze gelecek arkadaşlar. Web sitede biz an itibariyle hepsini videolaştırıyoruz. Ücretsiz olarak telefonlarınıza bildirim atıyoruz. Android uygulamamızın linki videonun altında var. Tıklayın, 10 saniyede telefonunuza kurun. 10-15 MB bir şeydir. Telefonunuzu kasmaz. Kurarsanız Android uygulamamızı telefonunuza gün içerisinde 4 ya da 5 kez bildirim atıyoruz. Tıklayıp okuyabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit. Bilginiz olsun. İş ilanları çok fazla. Videonun altında hepsinin linkleri var. Bilginiz olsun. Atıyorum 2 ay sonra, 3 ay sonra da izleseniz videonun altındaki linkler aktiftir. Hepsine güncel iş ilanlarına ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Memurlarhaber.com'dan hepinize selamlar, saygılar arkadaşlar.